Meraklı Zihin. Yazan Brian Grazer. Seslendiren Burcu Güneş Tutar. İlk yudum. Bu kitapta neler var? Brian Grazer ismi size bir şey çağrıştırıyor mu? İtiraf etmeliyim, ben daha önce duymamıştım. Belki de kitabın ismi kulağınıza çalınmıştır. Meraklı Zihin. Hayır mı? Belki akıl oyunlarını duymuşsunuzdur. Hani şu ekonomi dehası, Nobel ödüllü, oyun teorisi alanının kuramcısı ve ileri düzey şizofreni hastası olan John Nash hakkındaki film. En iyi film Akademi Ödülü'yle birlikte 3 ödül daha kazanan film. Evet, Brian Grazer o filmin yapımcısıydı. Ayrıca 8 Mil, Frost Nixon, Apollo 13 gibi filmlerin ve Kiefer Sutherland'in Jack Bauer rolünde oynadığı dünyaca ünlü 24 dizisinin de yapımcılığını üstlendi. Brian 2015 senesinde kendine başarısının sebebinin ne olduğunu sordu. Cevabın merak olduğuna karar verdi. Merakın hayatını nasıl tahmin edilemez bir şekilde değiştirdiğini ve sizinkini de potansiyel olarak nasıl dönüştürebileceğini anlatmak için gazeteci Charles Fishman'la birlikte Meraklı Zihin'i yazdı. Bu kitaptan şunları öğreneceksiniz. 1. İş dünyasında en meraklı olan kimse o kazanır. 2. Herkes kendine soru sorulmasından hoşlanır. Buna size yakın olan insanlar dahildir. 3. Bazı zamanlarda soru sormayı bırakıp harekete geçmeniz gerektiğini bilmelisiniz. Akıl oyunlarını yapan zihne daha yakından bakmak ister misiniz? Şanslı gününüzdesiniz. İkinci yudum, İş hayatının temel kuralı en meraklı olanın kazanıyor olmasıdır. Çoğu insan size iş hayatının zor olduğunu söyleyecektir. Çünkü rekabetçidir. Kollarınızı sıvamanız, sert olmanız ve önünüze çıkan herkesi ezip geçmeniz gerekir. Ancak bu doğru değil. Rekabet yerine işbirliğine dayanan işbirlikçi bir yaklaşım benimseyebilir ve yine de başarılı olabilirsiniz. İşin aslı Brian Grazer muhtemelen şöyle derdi: en meraklı olan kazanır. Merak yalnızca işbirliğini değil, aynı zamanda bağ kurmayı da teşvik eder. Eğer çalışanlarınızın hayatlarına gerçekten ilgiliyseniz, onlara buna uygun sorular sormalısınız. Böylece Brian emir vermek yerine soru sorarak liderlik edebileceğinizi gösteriyor. Aynı şekilde çalışanlarının da ona birçok soru sorması gerekiyor. Merak ettiğiniz zaman insanlar çalışmalarını kendiliğinden açıklar.
Bu gibi anlamlı konuşmalar, bunu hemen yap denilerek gösterilen yaklaşımdan daha büyük ve daha iyi gelişmelere imkan tanır. Aynı şey müşterileriniz için de geçerlidir. Nasıl birinden araba almayı tercih edersiniz? Arabanın fiyatından ve harika özellikleri olduğundan bahseden bir satıcıdan mı? Yoksa neden araba almak istediğinizi, neye ihtiyacınız olduğunu, nerelere gideceğinizi ve ne aradığınızı soran bir satıcıdan mı? Müşterinizi memnun etmenin tek yolu tam olarak ne istediklerini anlamak ve mümkün olan en iyi şekilde onlara hizmet sunmaktır. Ve bunu merak olmadan yapamazsınız. Üçüncü yudum. Sevdikleriniz dahil olmak üzere herkes kendilerine soru sorulmasından ve soruları yanıtlamaktan keyif alır. Geçenlerde ebeveynimin çocuklukları hakkında neler bildiğimi düşündüm. Görünüşe göre çok da bir şey bilmiyormuşum. Elbette hangi okula gittiklerini ve bazı önemli olayları biliyorum ama gençlik dönemi uzun, onlara sormam gereken çok şey var. Tüm hayatınız boyunca ya da büyük çoğunluğunda tanıdığınız birini düşünün. Gerçekten onun hakkında ne kadar bilginiz var? Muhtemelen keşfedeceğiniz onlarca şey vardır. Onlara ilgi göstererek arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle olan ilişkinizi geliştirebilirsiniz. Çoğu çift sonunda monotonluğa düşer. Hey, günün nasıldı? İyi, güzeldi. Ve ardından televizyon izlenir. Bozulan bir ilişkiyi sona ermekten kurtarmak, partnerinizin size söylemiş olduğu önemli bir şeyi hatırlamak ve onun hakkında soru sormak gibi basit bir şeyden geçiyor olabilir. Hey, bugünkü sunumun nasıl geçti? Gergin miydin? Diye sormak, onunla ilgili şeyleri hatırladığınızı ve merak ettiğinizi gösterir. Benzer şekilde soru sormak size insanlarla bağ kurma imkanı tanır. Herkes kendine soru sorulmasını ve kendisi hakkında konuşmayı sever. Bu yüzden bir sonraki partide kendinizle ilgili boş muhabbet yapmak yerine yeni insanlara hayatlarıyla ilgili sorular sormaya başlayın. Nerelisin? Ne iş yapıyorsun? Eğleniyor musun? Merak tıpkı iş dünyasında olduğu gibi hayatta da birleştirir. Dördüncü yudum. Soru sormayı bırakıp harekete geçme zamanınız geldiğinde merakınızı dizginleyin. Zamanınızın %90'ında meraklı olmak harikadır. Ancak bazen kendinizi dizginlemeniz ve meraklı olmamanız daha iyidir. Örneğin Brian Grazer, merakını uyandıran pek çok sohbetten televizyon dizisi 24 için fikir edindikten sonra merakını dizginledi ve diziyi hayata geçirmek için harekete geçti.
Film endüstrisindeki uzmanlığına dayanarak kitlesel patlama yapmayacak olsa bile çekilmeyi hak eden filmler bulduğunu düşünüyordu. Frost Nixon ve Rush bu tür filmler için güzel örneklerdir. Senaryoları iyiydi ve Watergate sonrası Nixon röportajlarının hikayeleriyle 70'lerde Niki Lauda ve James Hunt arasındaki Formula 1 rekabetini birilerinin anlatması gerekiyordu. Brian, insanların ona söylediklerine kulaklarını tıkadı ve bu filmleri yaptı. Bir süre merakını dizginlemek zorunda kaldı ama sonunda her iki filmi de ticari başarı elde edemese de seyircilerin beğenisini kazandı. İnsanlar bana bir sürü fikir öneriyorlar. 4 dakikalık kitaplar, içerik oluşturma, metin yazma gibi. Söylenilen her şeyi dinlerim ama genellikle onları daha sonra değerlendirmek için not etmem gerekiyor. Böylece bu yılki işime odaklanabiliyorum. Değerli bir şey yaratmanın tek yolu ara sıra yeni fikirleri görmezden gelmektir. Bunun ne zaman olacağını belirlemekse size kalmış. Son yudum. Meraklı zihin, bize soracak olursanız hem iş hem de yaşam için harika bir bakış açısına sahip. Eğlenceye, açık fikirli olmaya ve çocuksu merak duygunuzu korumaya odaklanıyor. Bize bu iş hayatı zordur, yaşamak zordur, sert biri olmalısın demekten daha sürdürülebilir bir yaklaşım gibi geliyor. Soruları yanıtlamayı asla bırakmayın. Gerçekten harika bir kitap.